Eller havaya analiz yapıyoruz.
Semra Hanım, şimdi el analizinde sizin elinize baktığımda ilk dikkatimi çeken sizin çizgilerinizin çok net ve koyu olması. Bu ne demek? Allah size güçlü ve kuvvetli bir karakter olarak yaratmış. Yani siz bu dünyaya iz bırakan, güzel işler yapan, dünyayı güzelleştiren bir insan olarak gönderilmişsiniz demek.
İnşallah.
Fakat sizin elinize baktığımda hayat çizginizin biraz dar olduğunu görüyorum. Bu ne demek? Siz hayatınızı olması gerektiği kadar bereketli yaşayamıyorsunuz demek şu anda.
Evet hocam, evet.
İşte biz burada ne yapıyoruz? Ele baktığımızda bunun sebeplerini araştırıyoruz. Niye bir insan yaratılıştan mesela Ferrari olur da Murat gibi hareket eder?
Ferrari olur da niye otoparkta bekler?
Evet.
<laughs> Niye?
Bunun sebeplerini araştırıyoruz ve burada bakmış olduğumuz ilk şey isimler. Kişinin ilk sahip olmuş olduğu, ilk harekete geçiren, kişiyi harekete geçiren özelliği olan isimler onu nasıl etkiliyor?
Semra'yı inceleyeceğiz ama bir sorun var hocam.
Tabii ki buyurun.
Fal değil ama analizde anne olacağım gözüküyor mu?
Evet, insanın eline baktığımızda bazı çizgilerden nesil çizgisi diyoruz biz bu çizgilere. Evlatları hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Sizin elinize baktığımızda da inşallah sizin de bir kız bir erkek olduğunu düşündüğüm iki tane evladınızın olma noktasında bir potansiyeliniz var inşallah.
Ne? Ay. <laughs> Ağzınıza sağlık hocam.
Rabbim hakkınızda hayırlısını versin.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman anne olduğum zaman da çekiyoruz bu videoyu inşallah.
Tamam inşallah.
Taçlandırıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.